Evet, hatırlarsanız bir gün sadece iskelet kartlarla oynamıştık. Bugün onun gibi bir şey yapacağız. Sadece Goblin kartlarla oynayacağız. Goblin derken şunlardan bahsediyorum. Mesela buraya karma şövalye koymuştuk. Onu göstermek için. Neyse. Evet, demişiz zaten. Şimdi bir bakalım diyorum bu desteğe. Nelerimiz varmış. Goblin kullanacağız. Uçan birliklere önem vermem lazım gibi düşünüyorum. Bak, Goblin laneti. Atak kartı şüpheli çalı. Atak kartı değil de. Azıcık atak işte. Dart Goblin kesinlikle. Kesinlikle. Çete belki kullanırım. Kafes tabii ki. Kulübe tabii ki. Bir de yüksek stilli bir tane kullanabilirim. Goblin kıcı var. Yüksek stilli değil ama neyse. Goblin makinesi, Goblin Einstein. Başka da bir şey göremiyorum. Sanki Goblin makinesi daha iyi gider. Ama ben Goblin Einstein'ı kullanacağım. Ya da yok ya. Goblin makinesini kullanacağım. Ya da bilmiyorum. Hangisini kullanacağım bilmiyorum gerçekten. Goblin Einstein kullanalım. üç nokta bir oldu, evet. Dart Goblin'in veya şununkini açamam şu an. Ne destesi olsun? Şunu şuraya koyamıyorum ya, doğru. Fıçı kafes. Güzel oldu. Yine mi? Ben bağlanıp geliyorum. Evet, şu an bağlanıyorum. Ne var burada? Evet. Bir kere daha olmuştu ya. Şunları değişince oluyordu, evet. İskeletleri çekerken de öyle olmuştu. İskelet kral koyacaktım. Salalım bakalım. Uuu. Mega Şövalye ile başladı, kötü oldu. Aldık ya. Hayır ya.
Ha hayt. Ya. Şöyle atalım. İleriden atacağım. Evet, pek bir şey kalmadı. Güzel saldırdık. Ya çok düz yere attım. Al içine. Adam. Çok tutamadı ya içinde. Abi neyle saldıracağım? Birlik yok, birlik yok. Ama benim birliğe ihtiyacım var. Al işte ya. Mega Şövalye'ye karşı bu deste çok kötü oldu. Biraz iyiydi de savunamadım. Güzeldi ya. Deneyelim yine.
Hızlı alayım şunları. Başka neyde var? Bunda var mıydı ya? Vardı. Güzeldi. Tamam. Ah, atmayacaktım şimdi. Dart Goblin atmakla biraz değişik yaptım. Adamın neleri var ya? Ben nasıl durduracağım abi? Şu anki destem de bu kuleye gider. Durdurun. Adam maçı kolay aldı. Bir şey olmaz. Bir anda onları attığını görünce şaşırdım ya. Bakalım ne kullanabilirim başka. Atak kartına ihtiyacım var. Buldum. İksir ortalaması az bir şey. Ve iksir toplayıcı şuraya mı? üç nokta altı oldu bu sefer de. Şöyle yapsam, onun yerine çete koysam. Evet. Ya da buraya roket de koyabilirim belki. Maçın başından bir tane koyarım. O kasırılır bana. Onu saymayıp iksir ortalamasını sayacaksınız. Öyle daha iyi oluyor. Mega Knight geldi abi ya.
Ben ne yapacağım ya? Evet. Yok, gitti maç. Adamdaki kartlara bak abi. Ben nasıl alayım bu adamı? Bari o Pekka'yı durdur. Lan o canını da arttırdı. Onlar değil, Pekka'ya saldıracaksın abi. Hı, iyi, yine onun canını yükseltmedi. Ben daha bir saldıramadım bu arada. Adam hemen nasıl saldırdı? Daha bunu atacaktım ben. Bari iksir kazandırsın, Goblin Einstein atalım. Ha, uçurdu vallahi. İyi, aldık Mega Knight'ı. Hayır ya. Güzel oldu. Cellat gelmezdi oradan. Lan! İnternet! Ulan internet! Allah senin. Lan! Ya! İnternet hamursu var mı? Ben bu adama böyle yenildiğimi kabullenmiyorum abi. İnternet hamursunu atacağım. Nerede? Abi internet hamursu var. Oo. Ama ya. Goblinstein çıkaralım bari. Hadi bir tane onsuz birlik kullanalım. Zaten kullanıyoruz. Goblin kıcı mı koysam? Aslında makine de iyi gider. Dev de. Kararsız kaldım şimdi. Aa, köstebek. Harbi lan. Köstebek kullanabilirim bak bu işte. İksir toplayıcı işe yaramazsa değişeceğim. Pankekli adam merhaba. Benim kulem onunkinden yüz fazla vay. Daha niye öyle başlangıç yaptın?
Madenci geldi. Yok, köstebek geldi lan. Ortadan attı bir de. Oo, ne yapıyorsun abi? Tam zamanı işte. Ama orada büyücü var ya. Ha hayt. İşte bu be. İşte bu. İyah. Yeni iskelet ordum. Cehennem ejderini de alırlar bu arada. Cehennem ejderi mi onlar saldıracak abi? Ha hayt. on yedi level yaptı bu arada. Bir iskelet ordusunda bunu alsam dümdüz. Üf. Daha iksir toplayıcı falan koymadım bile. Şöyle atalım. Aha. En sevdiğim bölüm. İşte bu en sevdiğim bölüm. Hayır ya. Ha ha hayt. Goblinler güzel. Bari Goblin, Goblin Hammers'ıyla oynayalım harbi bu arada. Çabucak Goblin Hammers'ı alayım. Çıkar şu, şu üçünü, dördünü, beşini. Şurada bir şey vardı. Heh. Ya da neyse. Harbi oğlum bunu kullanacağım. Tam bana göre. Bunu kesin kullanırım ben. Çabuk değişelim. Uf. Dart Goblin'i var. Hadi ya. Hadi şunu kullanalım. Ya da neyse. Kullan geç ya. Ya. Ben bunu kullanıp... Nerede lan? Başla ya.
Şöyle bir başlangıç yaptım. Şöyle yapsam. Hadi. Hadi paşalarım. Ya. Çok acı geldi ya. Salacağım o kule gitsin. Alırız kuleyi. Bu kule mi alamayacağım abi? Uzaktan öldürmeye çalışın o devi. O dev çok vuruyor biliyorsunuz. Ana kuleye gitsin, bir şey olmaz. iki üç. Şöyle atalım. Abi onu niye atıyorsun ya? Aha, en sevdiğim. İşte en sevdiğim kısım. Hayır ya. Aynı shortslardaki gibi oluyor ya benim videolarım. Çok güzel. Toplayıcıları döşeyelim bu arada. Peka'yı da döşeyelim. Ama o elektro dev de geldi. O zaman goblin kafes koyalım o zaman. Aha. Hayalet mi olacak, goblin mi? Ha, goblin oldu. Ben evrimli slasher. Şunu şuraya atacağım. Şunu şöyle atacağım. Şunu şöyle atacağım. Şunu şöyle atacağım. Hadi hadi abi, hadi abi, hadi abi. Vur. Hayır ya. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bir videoydu.